Merhabalar, ben Çağrı Özgün Kibiroğlu. Haliç Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölüm Başkanıyım. Bugün sizlere Endüstri Mühendisliği programımızı tanıtmak ve bu programın sizlere sunacağı fırsatlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Endüstri Mühendisliği programı, ulusal ve uluslararası düzeyde kabul gören, yaratıcı, yenilikçi ve lider mühendisler yetiştirmeyi hedefleyen seçkin bir programdır. Misyonumuz öğrencilerimizi sadece teknik becerilerle değil, aynı zamanda etik değerlerle donatarak çözüm odaklı ve özgüvenli mühendisler olarak yetiştirmektir. Endüstri mühendisliği, üretim ve hizmet süreçlerinin optimizasyonu ile ilgilenen bir mühendislik dalıdır. İnsan, makine, malzeme, bilgi ve teknoloji gibi unsurların verimli bir şekilde yönetilmesi bu alandaki mühendislerin sorumluluğundadır. Öğrencilerimiz matematik, mühendislik ve bilgisayar bilimlerinin temelleriyle birlikte yöneylem araştırması, üretim yönetimi, kalite yönetimi, inovasyon ve daha pek çok alanda derinlemesine eğitim alırlar. Programımızda öğrencilerimiz mühendislik bilgisi, yönetim alan bilgisi ve mesleki beceriler kazanır. Ayrıca zorunlu derslerin yanı sıra alan içi ve alan dışı seçmeli derslerle uzmanlaşma imkanı bulurlar. dört yıl süren bu yolculukta her öğrenci gerçek hayat problemleri üzerinde çalışarak bitirme projesi sunmak zorundadır. Endüstri dört sıfır ve ergonomi laboratuvarlarımız öğrencilerimize pratik uygulamalar yapma fırsatı sunarken, bilgisayar laboratuvarlarımızda kullanılan güncel yazılımlar onlara yazılım geliştirme ve simülasyon gibi alanlarda deneyim kazandırır. Bölümümüz, öğrenci kulüplerimizin, dış paydaşlarımızın, danışman hocalarımızın ve mezunlarımızın destekleriyle iş dünyası ile periyodik olarak bir araya getirmektedir öğrencilerimizi. Etkili işbirlikleri kurarak Chain Talks, Liderlik ve Yönetim Zirvesi gibi seminerler ve etkinlikler düzenlemektedir. İşlenen dersler ya da kulüplerimizin kapsamında Living Lab gezileri, fabrika teknik gezileri gibi teknik gezi imkanları sunmaktadır. Fakültemiz bünyesinde yirmiyi aşkın öğrenci kulübü bulunmaktadır. Girişimcilik Kulübü, Endüstri Mühendisliği Kulübü, Evolve Kulübü, İnovasyon ve Dijitalleşme Kulübü bunlara örnek olabilir. Danışman hocalarımızın rehberliğiyle TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri Destekleme Programı gibi bilimsel çalışmalarda, Teknofest, Havacılık ve Uzay ve Teknoloji Festivali gibi bilimsel yarışmalarda ve Y A E M, Yöneylem Araştırması ve Endüstri Mühendisliği Konferansı gibi bilimsel etkinliklerde öğrencilerimiz yer alabilirler. Bu etkinlikler onların profesyonel kariyerlerine güçlü bir başlangıç yapmalarını sağlar. Bölümümüz aynı zamanda öğrencilerine yurt dışında eğitim alma imkanı da sunmaktadır. Erasmus Değişim Programı ile Avrupa'nın farklı üniversitelerinde eğitim görme fırsatları bulurlar. Ayrıca çift anadal ve yan dal programları ile öğrencilerimiz farklı disiplinlerde de derinlemesine bilgi sahibi olurlar. Sonuç olarak endüstri mühendisliği programımız öğrencilere sadece mühendislik bilgisi değil, aynı zamanda liderlik, yenilikçilik ve küresel bir perspektif kazandırır.
Bu program, kariyerlerinde fark yaratmak isteyen her öğrencinin doğru tercihidir. Hepinizi bu programın sunduğu fırsatları değerlendirmeye davet ediyorum. Daha detaylı sorularınız için web sitemizi veya üniversitemizi ziyaret edebilirsiniz. Teşekkürler.